Abimiz motor yaptırdıktan sonra L P G'de sorun yaşamaya başladı. Gaza geçtiği sırada araç teklemeli geçiş yapıyor. Silkeleme yaptırıyor. Bir de L P G'de giderken rampalarda özellikle araç çekişten düşüyor, tekliyor. Motor yaptıktan sonra. Ama benzinde bir sıkıntı yok değil mi abi?
Yok.
Bunun sebebi nedir? Şöyle bir testini yapalım hemen. Şimdi sisteme bağlamışım. Burada enjeksiyonlarımız hepsi çalışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben şimdi enjektör testi yaptıracağım. Tek tek kapatıp açacağım. Bakın birinci gözü kapattım. Motoru göster. Motor normal çalışıyor. Herhangi bir titreme yok. Düzeltiyorum. İkinci göz. İkinci gözü de kapattım. Yine aynı şekilde fazla hissettirmiyor. Üçüncü gözü şimdi deneyeceğim. Üçüncü gözü kapattığımda motor baya bir sallantılı çalışıyor. Evet. Burayı kapattım. Şimdi dördüncü göze gelelim. Dördüncü gözü kapatıyorum. Dördüncü gözü kapattığımda da motor sarhoş gibi çalışıyor. Düzeltiyorum. Şimdi araç dört silindirli, iki silindir hissettirmiyor ama iki silindir fazla hissettiriyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Şu enjektörlerin sıralaması bozuk. Sıralama. bir ile ikide fazla hissettirmiyor ama üçten dört fazla hissettiriyor. Ne yapacağız? Şu hortumları direkt çeviriyorum. Çevirdim. Şimdi tekrar test ediyorum. Biri kapattım. Motorda herhangi bir sarsıntı yok. ikiyi kapatıyorum. ikiyi kapattım. Aynı şekilde sarsıntı yok. Şimdi üçüncüyü deneyeceğim. Üçüncüyü kapattım. Yine aynı şekilde sarsıntı yok. Dördüncüyü deneyeceğim. Dördüncüyü denedim. Aynı şekilde sarsıntı yok. Şuraya göster. Bak dördüncüyü kapatmışım. Motoru göster. Herhangi bir sarsıntı yok. Bu şekilde arızamız çözülmüş oluyor. Motoru sök tak yaptığımızda özellikle ya da şu enjektörleri falan söktüğünüzde bunların tesisatları ve şu hortumlar aynı şekilde takmanız gerekiyor arkadaşlar. Gerekirse işaret yapın bir, iki, üç, dört diye. Tesisatı da aynı şekilde. Kimilerinde şöyle numara yazar, kimilerinde numara hiç yok. Bu sefer e, numarayı bulmakta zorluk çekersiniz. İşaret yapın, eskisi gibi takın. Arızamız tamam abi. Şimdi geçişleri yapıyorum. Geçiş yaptığımızda böyle sarsıntılı geçiş yapıyordu. Şimdi gazdan benzine geçiyorum. Hiçbir titreme yok. Tekrar gaza geçireceğim. Bakın.
Gaza geçirdim. Aynı şekilde su gibi geçiş yapıyor. Normal. İki hortumun değişmesiyle motor yarı yarıya performans farkı yapıyor.
Performans ve yakıtı da fark eder usta, değil mi?
Tabi tabi tabi. Yakıtı üçüncü göze vereceğine dördüncü göze veriyor.
Evet usta.
Karıştırıyor. Hem çekişten düşürüyor, tekleme yaptırıyor hem de yakıtı fazla yakıyor. Bilgi amaçlı paylaştık arkadaşlar. Sadece L P G işi yapıyorum. Bilgi amaçlı paylaşıyorum videoları. Kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun abi.
Elinize sağlık.
Sağ olasın abi.